Arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Renkleri eşleştirme oynuyoruz.
Ayarım.
Şimdi Massimo başlıyor. Aynı renkleri topçukları Legolarının üstüne koyacak.
Bunu.
Bravo, turuncu.
Bu da.
O da turuncu, evet.
Bunu bu.
Aa, maviler peşinden mi geldi onun? Ben tuttum onları. Hadi sen tekrar koy.
<laughs> Bu.
Bakın, burada yumuşacık toplarımız var. Massimo turuncu topu aldı. Şimdi yerine götürecek.
Bunu.
Evet, orası. Bravo Massimo.
Burası değil mi?
O mavi, hem de koyu mavi. Evet, aynen o. Harikasın. Onu da oraya koy.
Bu bunun değil mi?
Değil, evet.
Bu bunun.
Öbürünün anneciğim, koyu mavi. Evet, çok güzel koydun.
Bunun aynısı nerede bunların?
Bak bakalım nerede?
Bu da.
İşte o. Evet.
Bu.
O öbürüne. Açık maviye. Çok güzel koydun. Harikasın.
İşte.
Haydi devam et.
Bak bunun aynısından da var.
Kırmızının aynısından da var. Bul bakalım kırmızının aynısını da.
Bunun aynısı bu.
Evet. Harika.
İki tanesi bile var.
İki tane koydun. Çok güzel.
Nerede? Nerede var?
Hangisinden koymak istiyorsun? Kahverengi koyar mısın? Hiç kahverengi koymamışız. Evet, doğru, o kahverengi. Bravo. Ona da bir tane daha koy.
Bu aynısından yok. Ama bu kırmızılardan yok.
Kırmızılardan bak burada var. Burada da var.
O bunda yok.
Peki şu beyazla yeşile de koyabilir misin?
Ama bunu alıyorum.
Turun.
Buraya alıyorum. Buraya oturuyor.
Tamam, olur.
Bak buraya ya.
Tamam.
Hep ya.
Şimdi beyazla yeşile de koyalım mı?
T. Bunu da hop diye buraya oturuyor.
Bak beyazlar. Güzel. Hadi beyazlarını koy.
Bak bunlar da böyle. Yok yok. Buna böyle durmasını sağlayayım.
Tamam, teşekkürler. Şimdi beyazları koyar mısın?
Bunları.
Evet.
Bam.
Götür bakalım beyazları da yerine.
Durun.
Çok güzel.
Bu çok güzel.
Evet, şimdi yeşiller kaldı.
Buna kaldı.
Aa, bir tane daha mı beyaz koyacaksın?
Evet, hepsi kaldı.
Tamam.
Oo, bir tane daha kalmış.
Bir tane daha mı kalmış?
Evet. Limba.
Çok güzel. Hiç yeşil koymadın sanki. Hadi bak yeşil geldi.
Bak çok oldu.
Bak yeşil geldi.
Bu bunun değil mi? Bu bunun değil mi?
Çok güzel oldu değil mi?
Bu bunun değil mi?
O onun, o da turuncu. Birazcık daha açık. Ama o da turuncu.
Bak o bundan. Şimdi şu yeşile de koyabilir miyiz?
Bunu nereye koyuyorum?
Yeşile. Buna koyabilirsin.
Yok. Bak iki tane bile kalmış.
Evet. Hadi koy bakalım.
İki tane.
Oo, ikisini beraber aldı Massimo. Çok güzel. Yuvarlaklara koydu hem de.
Hı.
Bir tane daha koyar mısın ortadaki yuvarlağa?
Sen koy.
Onu da ben koyuyorum buradan.
Ama, ama eline koy.
Elimle koymayayım. O zaman maşayla ben beyaz koyayım buradan.
Evet, evet ben masaya koyuyorum.
Evet, sen maşayla koyuyorsun.
Çiçek almadın sen anneciğim.
Anneciğim.
Siyah alar mısın?
Kahverengi değil mi?
Sen kahverengi alsana. Kahverengi alabilir misin?
Kahverengi alabilirim.
Ben,
Şimdi aldım. Yerine doğru götürdüm.
ben de bu, ben de bunun bir şey.
Hop.
Aa, yanımda bir tane daha kalmış. İkisini beraber aldım. Şimdi
Şimdi ne renk koyuyorsun?
ben mi katlettim?
Beyaz.
Bam.
Bam.
Bunu hepsini etetim.
Dökebilirsin, evet.
Bunu da hop.
Onu da.
Hepsini aynı şeklinde yap.
Tamam.
Bam bam. Bu bunun.
Evet. Döktün mü hepsini?
Bu bunun mu?
O onun değil.
Olsun.
Ama aynı renk değil.
Ama olsun istiyorum.
Olsun istiyor musun?
Evet.
Peki. Dökelim onu da.
Hı?
Dök.
Bam bam.
Çok. Aa Massimo. Şimdi de bunları çevirip daha çok topçuk koymayı deneyelim mi üstüne? Hadi beraber elimizle yapalım bu sefer. Olur mu? Her küçük topçuğun üstüne bir tane denk getirelim. Yapabilir miyiz dersin?
Yapabiliriz.
Böyle.
Bu.
Evet.
Aa, bak. Elime
Bak, ben kırmızıyı senin için yapıyorum.
Yapabiliyorsun.
Evet.
Ben de bir deneyeyim.
Sen de bir dene bakalım.
Bu bunu.
O onun değil.
Aldım o zaman.
Aldın mı o zaman?
O,
Şurada. Ay, döktüm galiba.
o zaman bu bunu.
Bunu
Aa, ama kırmızı değil ki.
buraya koy. Bu yeşil. Bu da yeşil. Koyu yeşil birazcık daha. Çok dikkatli olmalıyız. Yapabilirsin.
Bunu ben bitirdim.
O turuncu. Ona turuncu koymalısın.
Ben dikkatli yaptım.
Dikkatli mi yaptın?
Evet. Bunu yavaş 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 yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
İkisi beraber oldu.
Bir turuncu bir yeşil oldu. Yeşil yanlış yerde olduğu için buraya aldık. Şimdi buna turuncuları koyalım.
Bak bu
Çok yavaş olmalıyız yoksa düşebilirler çocuklar.
Bak.
Turuncu. Aa, yıkıldı. Bak çok güzel ağaç gibi oldular.
Bu da düştü.
Evet.
Ama birazcık da düştü. Buna
Aa, şimdi, şimdi beyazları koyalım mı? Kar gibi.
çok güzel.
Hadi kar yağmış gibi olsun buraya.
Kollara gibi.
Massimo.
Bu da koy.
Şekilleri eşleştirme oynuyoruz. Evet.
Anca bu neyin?
Doğru koydun. Bu buraya.
Bu neyin?
Bak bakalım o hangisine.
Bunun mu?
Evet.
Bunun mu?
Hayır, aşağıdakinin doğruydu.
Bunun bunun.
Koy bakalım şeklini alıp.
Şöyle. Kafası gibi olsun.
Hayır, tam olarak yatırarak koyar mısın oraya?
Kafası
Evet, yan yatır. Ters oldu. Bir tur daha çevir.
böyle.
Çevir. Şimdi aferin sana Massimo. Güzel. Hadi bakalım başka.
Bunlar bu olsun.
Evet, o nereye? Ona. Onun yeri nerede?
Burası. Yanlış bak.
Evet, aynen öyle. Süpersin oğlum. Haydi bakalım.
Bu şaşıyor hem de şaşırıyor.
Evet, şimdi ne koyacaksın? Bunu koyalım mı?
Ben çok yoruldum.
Sen çok mu yoruldun? Koy bakalım yerine.
Hmm. Burası.
Çevir.
Bu burası.
Çok güzel oldu. Evet. Haydi diğerlerini de koyalım.
Anneciğim buraya, ben burayı kapatmayı unutmuşum.
Kaldı dört tane. Olsun. Sen onu oraya koyunca kapanacak o bak şimdi. Evet, çok güzel oldu. Hadi bunları koyalım şimdi. Şunlar. Hı hı.
Bunlar değil.
Doğru. Bravo.
Bu da bunun.
O da onun. Kaldı son iki tane Massimo. Oyun bitiyor.
Kaç.
Evet.
Kaç.
Hadi koş. Evet. Hadi gel.
Yaptım.
Evet, yaptın. Hadi son iki taneyi de koydun mu? Evet. Bir o kaldı, bir de bu. Çok güzel. Sonuncunun yeri. Bak bakalım nerede?
Bunun. Burada.
İşte bu. Harikasın. Bravo.
Araba.